Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için C F Moto dört yüz elli S R geldi arkadaşlar. Motosikletimiz iki bin yirmi üç model bin dokuz yüz kilometrede motoru sahibi getirdi arkadaşlar. Şöyle bir durum olmuş. E, arkadaşım hareket yapmaya çalışırken kaymış düşmüş arkadaşlar. O da bir gideyim göstereyim, eksperini yapayım bakalım e, benim gördüğüm harici bir şey çıktı mı diye geldi buraya arkadaşlar. Beraber paylaşacağız. Şimdi şöyle zannediyormuş kendisi mesela. Sol tarafa düşmüş arkadaşlar. Şurası hasarlı arkadaşlar. Şurası hasarlı, gözle görünüyor. Şurada bir ufak bir hasarımız var görünen. Bir de ayaklığımız, son olarak da kuyruk granajı görünüyor kırık. Şuradan da kırık arkadaşlar. Oradan çizik. Şurada da parça halinde kırılmış arkadaşlar. Şimdi motosiklette tabii bunlardan başka bir şey olabilir diye şüphelenmiş gelmiş ama bunlardan başka bir şey yok diye biliyor dostumuz, arkadaşımız. Ben de eksperini yapıyorum. Size de paylaşmak istedim bu mevzuyu. Böyle şeyler de oluyor. Aklınızda olsun. Bunun eksperini yapıyoruz. Ondan sonra yapmak isterse fiyatını verip tamir ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek amaçlı videolarımızı beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Destekleyin biraz bizi. Ben sizin için çekiyorum arkadaşlar videolarımı. Siz de beni destekleyin. Rica edeceğim. Şimdi başlayalım işimize. Ön tarafa gelelim. Öncelikle lastikler arkadaşlar. Bu hareketleri yaparken böyle riskli lastikler kullanarak yapmayın. Bu motosikletin üzerinde orijinal gelen lastiğimiz. Orijinal lastik olduğu için çok iyi tutmuyor. Sert oluyor bunlar. Bir de naylonlar arkadaşlar. Aklınızda olsun, bu tarz yani dört yüz ellilik mesela motora biniyorsanız motorun lastiklerini değişin. İyi bir lastikle değişin ki daha az kaza yapın. Şimdi o lastik değişmediğinden de, demiyorum, hani bu kaza tamamıyla lastik hatası değil ama bir kere kaydığınızda bazı hatalar oluyor ki birazdan size e, bu hataların aslında sadece gözle göründüğünden daha fazlası olduğunu göstereceğim. Onun için aslında çekiyorum bu videoyu. Şimdi işimize devam edelim abi. Şimdi kafa granajımızda, farımızda, çamurluğumuzda, ön mesnet ve borularımızda hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı çıkmamış, kazayla alakalı bir problem yaşamamış. Ama şurada bakın içeride panzotun içinden kırık arkadaşlar. Burayı kırmış. Bunu raporlarıma kırık diye işledim. İçindeki parça kırık bu arada. Bu değil. Bu değil. Şu içindeki bakın parça kırık. Ee, onun değişmesi lazım. Sonra bunun montaj edilip tamir edilmesi gerekiyor. Raporlarıma böyle ekledik bunu. Sol granajımız var. Yan granajımızın e, durumu da vahim. Bunlar değişmesi lazım. Bakın şurada da güzel bir parça var. Bakın arkadaşlar, koruma takozu değil tabii ki de ama bu koruyor. Bu sert bir malzeme yapmışlar. Bunu çok beğendim. Hoşuma gitti. E, C F Moto'nun bu arada e, plastik kalitesini de çok beğeniyorum. Haberiniz olsun. Güzel yani, plastik kaliteleri kötü değil. Ayaklığımızı yamultmuş. Bu ayaklığımızı düzelteceğiz ama bunlar çok riskli. Bazen düzelirken, düzeltilirken kırılıyor. Aklınızda olsun. Ayaklığımız biraz zedelenmiş. Arka ayaklığımız zedelenmiş. Bakın şasemizin nasıl duruma, ne durumda olduğuna bir bakın. Bakın daha iki bin yirmi üç model motorda ne durumda. Burada bantlar varmış, fabrikasyon çekerken gelmiş arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Böyle motorlarınızı açarken dikkat edin, böyle paslanıyor ondan sonra. Haberiniz olsun. Zincir zincir dişlimizde sıkıntı yok. Üst tarafta arkadaşlar yine bu granajımız kırık dediğim gibi. Bu granajımızda sorun var. Şöyle bir durum oluşmuş. Başka burada sorun yokmuş gibi görünüyor mesela. Ama arka maşamızın durumu şöyle arkadaşlar. Şimdi e, düştükten sonra şuradan hasar almış. Gördüğünüz gibi o granajın oradan. Arka kuyruk şasisini bir tık yamultmuş. Yani üç dört derece yamultmuş arkadaşlar. Minik bir yamuk ama yamuk olduğunu raporlarıma ekliyorum. Arka kuyruk şasisi yamuk ve bunun düzeltilip yapılması gerekiyor. Bu arada bu işlemleri yapabiliyoruz, haberiniz olsun. Ön tarafta arkadaşlar rüzgarlık tarafımızda bir sıkıntı yok. Şu sağ tarafta da arkadaşlar şu şekilde şurada bir çiziğimiz var ama bu kaza bu kazayla ilgili olmamış bu. E, bu kazayla alakalı sıkıntı yok. Şöyle üstüne bindiğimde şimdi şuradan göstereceğim. Kafa arkadaşlar, kafa demiri yamuk. Yani kamerada da görebilirsiniz muhtemelen. Bakın şu tarafa doğru bir tık yamuk. Görüyor musunuz? Bu kafa demirinin yamuk olduğunu raporlarıma ekleyeceğim ama kafa demirinin alt meslete falan bir şey yapmamış. Kafa demirinin yamukmuş. O kafa demirinin de değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Sol taraftan şurayı gösterelim. Sol gidonumuz yamuk. E, sola düştü ya arkadaşlar. Bakın şuraya nasıl çarpıyor görüyor musunuz? Bakın. Burada kaldık. Biraz daha dönmesi gerekiyor. Ama maalesef dönemiyor. Sol gidonumuzun yamuk olduğunu ve yapılması gerektiğini raporlarıma ekleyeceğim. Depoyu göstereyim. Bu kazada olmuş bu da. Depoda yamulmuş arkadaşlar. Depomuz da yamuk. Deponun yamuk olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Manetimiz de arkadaşlar çizilmiş. Bunun manetin tamirini isterse tamiri, olmadı yenisini alıp değiştirmek gerekiyor. Ben de raporlarıma çizik diye ekledim. Aynada ufak bir hasar almış ama önemli bir hasar değil. Genel olarak arkadaşımın beklediğinden aslında çok daha farklı şeyler de çıktı. Şimdi kafa demirini görmesi pek mümkün olmuyor. E, mantıklı olanı yapıp bize getirip e, baktırıyor şu anda ne ihtiyacı var motosikletin. Her parçasını ve her tamir fiyatını tek tek yazıp arkadaşıma ileteceğim. Diğer yönden konuşmak gerekirse şöyle konuşalım. Hani motorun bir ufaktan bir tasarımını yap bakalım. Şöyle bir uzaktan bakın abi motosiklete. Motosikletin tasarımını beğendim arkadaşlar. Motosiklet hakkındaki bilgi vereyim belki size. Ön tarafta arkadaşlar tek disk. dört yüz ellilik motorda çift disk olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ama e, Brembo fren kaliperleri arkadaşlar, fren sistemimiz çok kaliteli. A B S'leri çalışıyor. A B S var motorda. A B S'leri de güzel. Tasarımı güzel. Plastik kalitesi de iyi. Mekaniğin kalitesi de iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Ama bunlar çok yeni motorlar oldukları için daha hataları görmüş değiliz. Şu an ufak ufak kazalar görüyoruz ama işte şanzımanı ne durumda, nasıl, şanzımanı ne kadar kaliteli, krankı, pistonu, silindir sekmanı ne kadar kaliteli, bunu bize zaman gösterecek arkadaşlar. Motosikletin genel olarak kendisi güzel görünüyor. Çin, aslında Çin ama bazı malzemelerini Avrupa'dan getirtiyor. Tasarımını İtalya'da işte Beynini Bosch'tan, Almanya'dan gibi Avrupa'dan malzemeler alıyor arkadaşlar. Ee, öyle topluyor motorunu. Yani kaliteli malzemeler. Dediğim gibi fren sistemi falan da çok iyi. Arka diski, arka kaliperi çok güzel arkadaşlar. Motosikletin selesi çok rahat. Motosikletin arkayı bilmiyorum ama ön sele çok rahat. Kullanımı da güzel bir motor. Ee, ben kullandım ve rahat geldi bana. Aklınızda olsun. Çinler arasında zaten kaliteli olarak nadirlerden bir tanesi kendisi. Çin motorlarının çoğunu bana hani müşterilerim sorduğunda abi bunu alayım mı dediğinde bu tarzda bir bu markalar, bir iki marka var. Bu iki bir iki marka hariç e, alma diyorum açıkçası. Çünkü son sahibi olabilirsin. Ne çıkacağı belli olmaz. Ne olduğu belli olmuyor. Ve servisleri inanılmaz kötü arkadaşlar. Yani servis yok. Daha doğrusu eleman sorunu olduğu için servis yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız böyle. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.